Gemi gelir balçıktan, balık yenmez kılçıktan. Şu İstanbul'un kızları da yürüyemez amcıktan. Ay üzüm allanmadan, siyah üzüm ballanmadan, kız seni anan kocaya da vermiş, pıtın ucu kıllanmadan, pıtın ucu kıllanmadan. Gün doğar alçaklara, kar yağar saçaklara, analar kız doğurmuş, sığmıyor kucaklara, sığmıyor kucaklara. Gel gidelim hamama, otur benim kamama, otururdum kamaya, amın olmuş yalama, amın olmuş yalama. Olan olan oşuya, pazara da buğday taşıya, geç kızları görünce sikinin dibini kaşıya. Taşan gider ekine, kulakları dikine, bal mı sürdün amına, çok tatlı geldi sikime. Oy zumzuma zumzuma, bacakları omzuma, memeleri ağzıma. Oturmuş zülfün darar, bir elim uçkuru, bir elim memeleri arar. Thank you much very much. Dağdan attım hararı, oturmuş zülfün darar, bir elim uçkuru, bir elim memeleri. Oy zumzuma zumzuma, bacakları omzuma, memeleri ağzıma. Tavşan gider ekine, kulakları dikine, bal mı sürdün amına, çok tatlı geldi sikime. Elime aldım makası, kestim gömlek yakası. Ağlama sarışınım ağlama, kafası yeni girdi. İyi akşamlar, teşekkürler Türkiye.